Yaptın sen.
Kim haksızlık yaptı?
Ben.
Niye haksızlık yapmış?
Bu terazi, terazi. Ben attım sana.
Daha sırada kim atacak?
Ya. Sırada ben atacağım.
Daha hadi atın bakalım.
Ya baba.
Daha hadi diz hadi Yakup diz.
Ben attım, ben atmadım sana.
Yakup hepsini düşürdü.
Anne.
Gitme gitme gitme. Şimdi git.
Gitme.
Daha hadi dizin hadi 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 bu. Daha hadi bowlinglerinizi dizin bakalım.
Ben kazandım.
Daha hadi dizin bakalım kim kim düşürürse hepsini onlu kim hepsini düşürse birden onlara ödül var ha.
Ya orada. Ödül.
Evet hadi dizin bakayım.
Baba kalktı.
Ödül olarak ne getireceğim size biliyor musunuz?
Kim?
E daha hadi dizin onları, dizin hadi oynayın.
Kimin kalktı? Yakup haksızlık yaptı.
Hadi Yakup diz.
Ben de
Tamam o zaman sen diz, sen tek at. Yakup atmasın.
Adam.
E de o zaman diz hadi.
Ya o tarafa değil.
Bırak dizsin hadi hadi. Hadi Yakup topla abiye götür, abi dizsin.
Ya bu.
E dur o da sana getirsin oğlum.
Aa, kendisi
Daha hadi sırayla şimdi geçin çizginize geçin.
Ben, ben kazandım.
Daha hadi. Daha tamam hadi geçin sırayla çizginize çizginize geçin.
Ben kazandım.
Geçin o tarşıya o şeyin oraya.
Ya baba. Adam ben. Ben geçmeye gidiyorum.
Tamam sen de git o çizgiye. Hadi daha hadi gidin bakalım.
Baba Yakup. Yakup onundan çekmedi.
Aha Yakup hepsini düşürdü. Şimdi sıra sende. Hadi atış sırası sen hadi diz. Hadi diz.
Ama benim hakkım değil.
Hadi diz. Hadi diz Yakup hadi diz.
Dedim.
Hadi diz. Hadi diz güzelce ne?
Üç, dokuz, dört, dokuz, dört, dokuz, dört.
Evet. Arkadaşlar bu arada bize abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı da izleyin. Sıra sende değil. Sıra abide. Dur.
Sen hep atıyorsun.
Dur sıra abide şimdi.
Ama benim sıram sırada.
Hadi şimdi at. Hadi şimdi sıra kimde?
Hadi gel, gel sıraya gelin gelin hadi gelin. Gelin ben sırayla size attıracağım. Hadi gel Yusuf, sıra sende. Hadi at, hadi at bakalım. Hadi gel düzgün at. Hadi burada sıraya girin. Burada dur, sıraya girin. Burada sıraya gir, gel burada sıraya gir. Hadi Yusuf at, sıra sende. Dur sende değil. He, daha şimdi sıra sen bir tane düşürdün, hadi sen de sıra Yakup. Öyle değil, öyle değil, böyle yerden atacağım. Böyle yerden.
Bana.
Bak abi gibi, abi gibi, bak bak abi nasıl atıyor, bak abi nasıl atıyor, bak. Aa gördün, başardı Yusuf. İşte. Hadi sen de düşür, hadi bakalım.
Aa, sırada bana. Ben ya baba, sıra bana.
E tamam sen de diz oğlum, sen de at. E niye küssen oğlum? Küsme, küsmenin anlamı var mı? Hadi sen de diz. Senle kardeşinle birlikte at. Hadi bakalım. Hadi. Yakup sen ne yapıyorsun? Dizdin mi? He? Hadi diz bakalım. Ondan sonra abiyi gel çağır. Abiyle birlikte bu bowlingleri düşürün.
Bana.
Ne yaptın? Dizemedin mi? Beceremedin mi?
Açın.
Bak Yusuf seni çağırıyor. Ha, daha git topunu al, hadi git topunu al hadi. E oğlum sırayla atın. Abiye, abiye, abiye topunu getir. Heh. Bowling topunu getir abiye ver hadi. Bak. Heh.
Ya bana.
Tam siyahı ver oğlum, siyahı ver ona. Seni döveceğim ha. Öyle kardeşine böyle davranma. Köpek.
Baba sıra da bana.
E sen
Açtım.
kim attı?
Açtım.
E sen abinin sırasını aldın ama.
Bak açtım.
Tamam hadi bu sefer de diz abi atsın. Tamam.
Bak kazandım. Bak.
E tamam sen ka tamam sen kazandın, şimdi sırada Yusuf'ta, tamam diz onları.
Yaptım.
Bak abi diyor haksızlık yapmış. Haksızlık mı yaptın sen? La ya ama abin diyor haksızlık yapmış Yakup.
Ben de kutu annemden.
Sen ne yaptın?
Ben de kutu
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel gel. Hadi gel bay bay yap. Hadi bay bay yap. Hadi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
anlayacağım. Baba ya.
E hadi, hadi bay bay yap hadi dizeyim. E hadi git diz tam bowlinglerini diz.
Bana.
E hadi diz. Niye? Ne sen niye küstün? O haksızlık yapmış ama.
Video Kanka böyle kalıyor.
Hadi diz oğlum, tamam sen diz. Sıra sende.
Bana.
Evet diz, sıra sende. Tamam gel sen de atacaksın sen de.
Ben açacağım.
Hadi gel bakalım.
Ben bu sefer.
Hadi şimdi sırada Yusuf, Yusuf bowling'e atıyor. Bak yakından atma. <laughs>
Ben sana top yok.
Tamam ver bana topunu, ver bana.
Hep
Evet arkadaşlar şimdi sırada Yusuf Yakup'un topunu aldık. Hemen gidiyor ya. Aferin. Aa, iki tane. Evet hadi.
İkisini de al.
Hadi şimdi sıra Yakup'ta. Tamam şimdi, şimdi kardeşim diz. Hadi. Yusuf hadi diz oğlum. Şimdi sırada kardeşin atsın hadi oğlum. E oğlum hadi diz oğlum.
Aha bu a a.
Ama bak şimdi arkadaşların diyecek bak bu niye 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 kardeşlerine kardeşine yardım etmiyor? Ya. Hadi dizsin hadi.
Zaten
Gel baba dizsin gel. Gel baba dizsin. Gel babaya yardım et. Heh.
boru çıktı.
Hadi sen de onu diz. Sen de onu diz hadi. Hadi at hadi.
Baba patağımız kırıldı.
Hadi gel at.
Patağım.
Yapma. Kırılacak oğlum öyle. Bak. Hadi at oğlum.
Ana.
Ana iki üç tane düşürdü Yakup.
Ben de sıra.
Aha hepsini düşürdü. Kim kazandı? Kim kazandı?
Yok haksızlık.
Ben. Tamam. Hadi şimdi videomuzun sonuna geldik. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın. Bay bay yapın.
O haksızlık yaptı.
Tamam hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza. Hadi Yusuf el, el salla arkadaşlarına.
Yok onlar.
E, tamam hadi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın lütfen. Bizleri bizi beğenmeyi de unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Pip pip.